Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin birinci bölümüyle karşınızdayım. Zaten G T A beşin serisine başlayacağımı söylemiştim. Bir ay falan oldu bunu dediğimden beridir ama Shadow of the Colossus'un serisi bitince normalde başlamayı düşünüyordum. Ama zaten Shadow of the Colossus'un bitmesine az kaldığı için bari şimdi başlayayım dedim. G T A beşi de ikinci kez oynamış olacağım hikaye modunu. Bir kez daha öncesinde PlayStation üçte bitirmiştim. dokuz yıl önce diyor. Bu oyunun ilk başladığı görev zaten banka soygunu.
Attention, no one gets hurt.
Altyazı yok muydu lan oyunda?
They'll get worse than hurt.
Altyazı harbiden yok muydu? First person'da da mı oynayabiliyorduk? Oh no no no.
Aman aman aman. Puh.
First person'da oynayamam da. Altyazı harbiden yok muydu bu arada, ben ona takıldım da.
Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
Düşünme bile dedim.
Get in there.
Peki.
Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up.
Kendini havaya uçurma dedi herhalde, Trevor dedi onu.
M, get these assholes in the closet.
Şunları buraya kapatacağız.
You.
Hadi yürüyün. Hadi arkaya. Telefonu açmak için X'e bas diyor. Detonate. Neyi patlatacağız acaba şu an? Evet. Ha şeyi, kasayı mı açtı? Sarıyla işaretle diyor. Şuraya gideceğiz. Burası mı? Paraları toparla diyor. Nerede lan cash'ler? Başka şu tarafta var. Şuradakini de al.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. Give it up!
Oh.
I saw your face. I'll remember you. You forget a thousand things every day.
Senin yüzünü gördüm, seni hatırlıyorum mu dedi ne?
How about you make sure this is one of them?
Trevor'a mı geçeceğiz? Ha, burada karakter değiştirmeyi öğretiyordu. Şunu bir tamamdır.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Aynen, hadi kaçalım. yüz seksen bin dolar toplamışız bu arada.
Nice.
Take cover nasıl R bir'le? Siper al şuraya.
I'm setting the charges. They're on a timer.
Şunu patlatacağız. Şu Franklin değildi bu arada değil mi ya? Bunların arkadaşıydı.
Oh, fuck. You hear that? Sirens. Fuck the cops.
Sirenler mi? Duyuyor musunuz dedi Michael. Gelecekler herhalde şu an.
Resistance.
Orada polis falan mı? Oo, beş yıldız olmuşuz.
It never is. Come on.
Upsi. Şuraya siper al. Tabi auto aim vardı oyunda. Sık şuna. Zaten R D R ikiye bayağı bir benziyor. İn hadi. Diğeri de şurada. İndirdim ve gelen var. Dur şu arabayı siper alacağım. Şöyle mi geçiyorduk ne? Evet. Alayım. Hemen benim yanımda var ama onu indirseler. Dur be, böyle olmayacak. Adamın yanına gittim ya. Altyazı var harbiden vardı diye hatırlıyorum. Ben ona takıldım ya. Oyunları altyazısız oynamadığım için. Arabaya bin. Nerede araba? Aha, gelen var. İlla ki şunların yanına mı döneceğim ya? İlla ki o polisleri indireceğiz yani oradaki. Hay anasını. İndirin lan işte. Canım azalmış. Hadi çıkalım buradan dedi Michael. Daha gelen var. Koş.
Run.
Geç şunu artık hadi. Daha arkadan gelen var, sıksak.
Go, go, go!
Bu arada şu direksiyondakini Trevor'a benzettim ben ama değilmiş. Oo, direksiyondaki dedim vuruldu herif ya. Bunu hatırlamıyordum. Oo. Evet, onlar gitti. Başka gelen yoktur herhalde. Ben mi süreceğim?
Come on, let's get to the chopper.
Helikoptere mi? Evet, helikoptere gideceğiz. Yarım kilometre falan var. Yolum bloklamışlar. Şuradan mı döneceğim? Dur. Şuradan dön. Helikopter. Ha, tren. Üps. Patladı mı araba? Yok, daha değil ama yanacak.
You guys all right?
İyi misiniz?
Fuck. Come on. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey.
Tamam, yürüyelim diyor.
Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan.
Plana sadık kalın diyor Michael'da.
Where the fuck's the chopper?
Helikopter nerede? Aha.
I'm gonna check around back.
Şu gitti herhalde şu an, evet.
Ah, the fucking fence! Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Aha, Michael da vuruldu.
I'm hit. Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey!
Buradan çıkman lazım diyor. Trevor da sizi burada bırakamam dedi.
Fucking gonna bleed out. Go.
Evet, Trevor'la oynayacağız sadece. Sıkalım şunlara. Polisleri uzak tut diyor buradan. Lan çok var. Bunların hepsini uzak tutamam. <laughs> Buradan çok var. Ha, o patlamış. Hadi. Lan geldikçe geliyor bunlar. Aha. Sinematiğe geçti zaten. Oo, oo. İlla ki kaçacağız. O ne? Ha, rehine olarak mı kullanacak? Kaç hadi. Michael'ı mı gömüyorlardı burada? Rockstar Games sunar. Şuradan Trevor mı izliyordu ne? Ha yok lan, Michael'ın kendisi izliyordu. Herhalde bu arada G T A altıyı da benim beş yıla falan görürüz.
We go at your show.
Anca iki bin yirmi beş veyahut da iki bin yirmi altıda çıkar diye düşünüyorum. G T A beş. Bu arada şu altyazıyı ben bir sonraki bölüm için açmış olurum.
Your son, James, he's a good kid.
He's a good kid?
Ne?
A, a good kid.
İyi bir çocuk mu?
Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Şeyden mi bahsediyor bu, kendi oğlundan mı?
If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me?
Peki ya sen dedi şu.
Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Onun yaşındayken ben hapse iki kez girmiştim diyor.
I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
Yani onun avantajı var dedi şu anda Michael'ın zengin olmasından dolayı.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took 'em.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here.
Yani
The end of the road.
olasılıklar beni harbiden de e, buraya getirdi dedim, dedi Michael.
Big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Think that's all we have time for.
Vakit bitti mi? Hadi gidelim ya.
The same time next week?
Peki haftaya yine gelmesi gerekiyormuş.
I guess.
Şimdi Michael eve mi gidiyordu? Franklin geçiyor.
Brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Bir adres soruyor.
Man, what you come on? Fuck. Actually, yeah.
Aslında biliyorum dedi Michael da.
It's that house right there with the yellow stairs.
Oradaki evde de. Oyuna burada Franklin'le mi devam ediyorduk acaba?
Yeah, right. You the one all pumped up on that.
Evet, Franklin'le oynuyoruz şu an.
Oh! Come on.
Franklin ve Lamar mıydı bu?
This nigga must got the back.
Araba mı çalıyorduk?
Yeah, and all this shit paid.
Ha doğru. Bir tane araba seç. Hangisini alsam?
Dad.
Şu kırmızıyı alacağım ben ya. İlk oynayışımda hangisini almıştım hatırlamıyorum
Dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
bu arada. Şimdi peşimize polis falan takılmasın bu arada.
See what it do.
Lamar'ı takip et. Bu arada oyunda araba sürmeyi hiç beceremem.
Right up here, homie.
Özellikle G T A beşte. Ne diyor? Bu ne? Ha, yavaşlamak için herhalde, daha iyi gitmek için şu slow motion'a geçiyor.
Ride, homie. Simeon ain't about to die my business, homie.
Araba sürerken hiç kullanmadım bu arada ilk oynayışımda herhalde. Ben unutmuş bile olabilirim.
I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's supposed to be.
Lamar nerede?
I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this
Dur be. Şimdi çarpacağım. Nereye gidiyoruz bu arada?
Fucked up ass country.
Hepsi dur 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 dur.
up here through the studio. Let's show these movie people how we do.
Ne? Stüdyonun içine mi girelim? Ee, really? Okay.
Okay.
Ha, şu stüdyoda görevler falan da geçiyordu. Oh Allah, adamı geberttim lan. Lamar dur.
Remember this is
Nereden geri girdim bu arada ben şu an? Şuradan geçebilir miyim?
to the left, to the left.
Lamar gidiyor. Hadi hadi sür. Beni bekleyecek mi? Lamar. Nerede o? Oh shit.
Bağırma lan milletin içinde!
Ne oldu be?
Al kırdım kırdım.
Lamar'a yetiştim gibi. Ulan arabanın ağzına sıçtık daha iki dakikadan ya. Şurada. Ha, gitmiyor artık o kadar hızlı. Tabi tamponu çıkarttım.
Hey, up and up.
<laughs> Daha beş dakika kalmayalım, benim araba patlar.
Yeah, whatever you say.
Söyleyeyim, hadi ulaşacağımız yere ulaşalım da. Geldik mi? Ha, şurası. Daha nereye gideceksin ya, hadi. Ha, geldik. Lamar'ın arabada bir şey yok, benimkisi mahvolmuş.
What you pulling across the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
Şimdi ne yapıyoruz? Aha, polisler geliyor.
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain.
Hay anasını. Polis taktı peşime. Lose the cops mı diyor. Ee, orada da var ki. Olmayacak böyle. Sür şuradan sür. Nasıl kaybedeceğim ben bunları? Şurada bir yerde kaybolurum işte ya, hadi. Şurada kalayım biraz. Yıldızlar gidiyor gibi. Yukarıdan da gelen var. Ama o diğer yolda görmez ya.
A few moments later.
Lan buraya mı geliyorsunuz? Aa, vallahi buraya geliyorlar. Kaybederim demiştim ya. Burasını araştırmazlar diye düşünmüştüm. Öyleyse süreceğiz. Düz yolda da kaybedebiliyoruz bunları. Ne kadar vakit alıyordu lan bunları kaybettirmek, hadi. Şuraya geçsem. Gelen var oradan. Sür. Heh. Tamam. Dur oraya da gideyim bir. Bakalım ondan sonra Michael'a mı geçeceğiz? Dur bir ya, dur bir. Niye dönüyorsun ki? Ya oyunda ne kadar araba sürmeyi beceremesem de sürüş mekanikleri bayağı bir eğlenceli. Tamam geldik. Simon'ın yeri mi? Burada kimle buluşuyorduk biz? Ha, şuydu.
You see, they just insulted me.
Sanki...
Hey, what's up, fool?
La bu Jimmy değil mi?
No, no, I'm not calling nobody a I, I mean,
Wait, what the fuck?
Sanki buraya arabayla birisi giriyordu gibime geliyor ama camdan.
that's not cool, man.
Şu harbiden de Jimmy değil mi diye Michael'ın oğlu.
But serious And I don't think that he is man enough for a car like this.
Michael basarsa basar burayı yalnız.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid.
Bu araba için yeterli bir adam mı diyor.
That's a real man's car.
I think you are right, Lamar.
Araba satmaya mı çalışıyor lan Jimmy'ye bu?
Man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out.
Gitmemiz lazım.
I holler at you, homie.
It's the best part, man.
Peki biz gidelim. Ha, benim araba burada ya. Ee, her oynanabilir karakterin kendi eşsiz arabası vardır diye yazıyor yukarıda.
Numb change. I'm going, fuck, man.
Franklin'in evine git diyor.
I'm going with all that ass niggas.
Franklin'in evi de yakındaymış zaten. Franklin'in yeteneklerini görmek için bakma. Araba sürüşünde iyiymiş Franklin en çok. Ben o yetenek olayını hiç bilmiyor olabilirim herhalde ilk oynayışımda.
Man, shit, it's good to be.
Veyahut da ilk oynadığım zaman da İngilizcem bu seviyede olmadığı için de bilmiyor olabilirim. Oyunda ekranda çıkanları okumuyordum herhalde.
What's up? Can the low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Geldik şimdi.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
Ee,
Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Lamar ne diyorsun ya?
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stopped fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
Berber dükkanı mı açılmış? Burada oyunu öğretiyor. Hadi geç şunları ya. Evet, bu görevi tamamladık. Franklin ve Lamar isimli. Michael'a nasıl geçiyorduk? Herhalde yeni görev açılmasını falan bekleyeceğiz. Neyse, öyleyse bu video için bu kadarlık yeter. Ben de alt yazıları açarım bir sonraki bölüme. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.